Borsa Express'ten herkese merhabalar. Tarihlerimiz 29 Haziran Pazar günü. Bu videomuzda sizlerle beraber özet bir şekilde BIST 100'ün teknik analizini yapacağım ve bir adet de çok sert bir şekilde yükselebileceğini düşündüğüm bir hisse mevcut. Kısa vade %45 civarlarında yükseliş yapabilir. Bunu da yine ifade etmek istiyorum. Çok volatil ve potansiyel olduğunu düşündüğüm bir hisse senedi mevcut. Onun da analizini zaten bu videoda sizlerle beraber yapacağım. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca videoda anlatacağım hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi değildir. Bu arada değerli arkadaşlarım, katıla üye olarak günlük ve haftalık fırsat hisselerine yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte erişim sağlayabilirsiniz. Zaten bu gecede yarın için günlük fırsat hissesini yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte paylaşmayı planlıyorum. Bunu da yine ifade etmekte fayda var. Hatta haftalık fırsat hisselerinde yine yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte bu gece paylaşabilirim. Evet, hemen konumuza dönelim. Değerli arkadaşlarım, bist 100 endeksine baktığımızda Cuma günü %1,12'lik yükseliş ile 9404'te bir pozitif kapanış yaptığını söyleyebilirim. Değerli arkadaşlarım, endeksin güncel destek noktası 9267 olarak karşımıza çıkmakta. Güncel direnç noktası ise 9488 olarak karşımıza çıkmakta. Değerli dostlarım, 9488'in üzerinde kapanış olması halinde 9687 direnç noktasında yükseliş gözlemlenebilir. 9267'nin aşağısında bir kapanış olması halinde ise bırakmış olduğu gap boşluğunu, yani 9170 bölgelerinde olduğunu ifade edebilirim. Hem bu gap boşluğunu alma ihtimali yükselebilir, hem de 9165 bölgelerinden tepki alarak tekrardan yukarı yönlü bir hareket yapabilir. Dolayısıyla 9267'nin aşağısında kapanış yapması halinde kuvvetle muhtemel gap boşluğunu almak isteyecektir. Tabi şu anlık böyle bir durum söz konusu mu? Değil. 9267 ile 9488 arasında bir seyirde devam etmekte. Yarın önemli bir gün değerli arkadaşlarım. CHP kurultay mahkeme kararı var. Bakacağız neler olacak. Borsamız pozitif yönde mi etkilenecek, negatif yönde mi etkilenecek? Yarının gerçekten önemli bir gün olduğunu, yani borsa için önemli bir gün olduğunu ifade edebilirim. Dolayısıyla yarını sıkı bir şekilde takip etmekte fayda var. Buna ek olarak zaten Temmuz ayında bir faiz indirim kararı beklenmekte. Faiz indirim kararını bankalarda ciddi bir şekilde bekliyor. Zaten bankacılık endeksi ve banka hisseleri de yükselmiş durumda. Bunu da yine ifade etmek istiyorum. Dolayısıyla düşük kalmış hisse senetlerini bu dönemde bulmak, analiz etmek ve hatta o hisselerde işleme girmek daha isabetli bir karar olacaktır. Çünkü faiz indirimi olması halinde bist 100 endeksi, bist 30 endeksi, işte içerisindeki hisseler elbette ki bu durumdan pozitif olarak etkilenecektir. Hatta ihtimallerin artması halinde faiz kararı açıklanmadan önceki zamanlarda ise Borsa elbette bu durumu da fiyatlayabilir. Açıklandıktan sonra da yine pozitif olarak yansıyacağını düşünmekteyim. Normalde Haziran ayında da bekleniyordu. Nitekim Haziran ayında böyle bir karar alınmadı ama Temmuz ayında ihtimallerin yüksek olduğunu da ifade etmek istiyorum. Temmuz'un yanılmıyorsam 24'ündeydi faiz kararı da, bunu yine belirtmekte fayda var. Ama yarın borsa için önemli bir gün, sıkı bir şekilde takip etmekte fayda var. Değerli arkadaşlarım, şu anda Borsa Express'in Telegram kanalındasınız. Bu Telegram kanalı üzerinden tamamen ücretsiz bir şekilde borsa haberleri, hisse haberleri ve istek hisse analizlerine ulaşabilirsiniz. Buna ek olarak zaten hala hazırda ücretsiz bir model portföyümüzde bulunmakta. Model portföy hakkında yine bilgilendirmeleri hem YouTube kanalımıza video olarak hem de burada yazılı metin olarak size duyurmaktayım, bilgilendirmekteyim. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Model portföyümüzü oluşturmuş bulunmaktayım. Ve ayrıca katıla özel olarak da yine model portföyler oluşturacağım. Bunun da yine altını çizmek istiyorum. Dolayısıyla katıla üye olarak da bu hizmetlerden faydalanabilirsiniz. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Değerli arkadaşlarım, sabitlenen mesaj üzerinden de günlük ve haftalık fırsat hisseleri olsun, işte katıla paylaştığım içerikler olsun, ücretsiz olarak paylaştığım içerikler olsun. Sonuçlarında ne kadar yükseliş yakaladık, hisseler stop mu oldu, bunların hepsini sabitlenen mesaj olarak paylaşmaktayım. Bunu da yine ifade etmek istiyorum. Sabitlenen mesajlara bakarak da neler yaptığımıza, borsada neler yaptığımıza bakabilirsiniz. Evet değerli arkadaşlarım, potansiyel olarak düşündüğüm hisse Turex Turizm. Şimdi Turex hissesi, öncelikle size şunu ifade etmek istiyorum. Çok riskli bir hisse. Bakın değerli arkadaşlarım, şu şekilde size gösterebilirim. Hisse şöyle baktığımızda 9 Mayıs tarihinde taban yaparak şöyle baktığımızda 48 liradan 43 liraya düşerek taban seviyesini başlatıyor. Taban taban düşerek hisse 48 liralardan nerelere kadar geriliyor? 20'li rakamlara kadar gerilemiş ve burayı bir direnç haline getirerek burada da tutunamayıp tekrardan aşağı yönlü düşerek 48 liradan 12 liralara kadar gerilemiş. Yani sert bir şekilde, taban taban bir şekilde ciddi bir şekilde düşmüş. Değerli arkadaşlarım, şimdi bu hisse biliyorsunuz ki fonlar tarafından da çokça tercih edilen bir hisse. Neden mi diye soracak olursanız bu kadar riskin yanı sıra tavan veya taban yapabilme potansiyeli yüksek bir hisse ve getiri bakımından da baktığımızda da kayıp bakımından da baktığımızda oldukça yüksek olan bir hisse. Değerli arkadaşlarım, bu hissenin güncel direnç noktası 23.88 olarak karşımıza çıkmakta. Zaten hali hazırda bir yükselen trend çizmişim. Bu yükselen trendi kırarak taban yaparak kırmış. Dolayısıyla burada işlemden çıkmak da mümkün değil. Ondan sonra bir taban yaparak da 18.63'e gerilemiş. Değerli arkadaşlarım, bu hisseye henüz girmemişseniz, eğer ki risk alabilirim diyorsanız ve lazım olmayan miktarda param var diyorsanız bu hisseyi tercih edebilirsiniz. Yatırım tavsiyesi değildir. Değerli arkadaşlarım, güncel destek noktası 16.35 olarak karşımıza çıkmakta. Zaten şöyle baktığımızda 16.35 desteğine tutunarak 23.88 direncine yükselmiş ve baktığımızda şöyle 16.35 ile güncel direnç arasındaki farka baktığımızda %46-47 olarak karşımıza çıkmakta. Değerli arkadaşlarım, hisse tavan tavan yapabildiği gibi taban taban da gidebilmekte. Dolayısıyla çok kısa bir sürede bu noktaları da test edebilir ve örnek veriyorum bir ayda bile olsa %45 gerçekten de diğer hisselerde yakalayamayacağımız bir potansiyel olduğunu da ifade etmek istiyorum. Ve hatta size şunu söylemek istiyorum. Haziran ayında, Haziran 3'ünde değerli arkadaşlarım 12.35 desteğine tutunarak bir yükseliş hareketi başlıyor ve başladıktan sonra da şöyle hemen buradan şöyle ölçebiliriz ve güncel dirence çizdiğimizde %64-65'e varan bir yükseliş yapmış. Yani 12-13 liralardan 23-24 liralara kadar, hatta neredeyse iki kata yakın yükselmiş. Değerli arkadaşlarım, şimdi bu hisse için size yatırım stratejisi olarak şunları belirtebilirim. Eğer ki elinizde 10 TL var diyelim, örnek veriyorum, halihazırda bir birikmişiniz var. Fakat bu birikmiş size lazım değil ve borsada trade etmek istiyorsunuz diyelim. Değerli arkadaşlarım, 16.35'e yaklaşması halinde mevcutta duran 10 liranızın %50'sini yani 5 TL'sini 16.35'ten ekleme yapabilirsiniz. Değerli arkadaşlarım, ekleme yapmanız halinde eğer ki 23.88 bölgesine doğru yükselmeye başladığında doyum noktanıza göre daha erken noktalardan da çıkabilirsiniz veya 23.88'e geldiğinde veya oldukça yaklaştığında bu noktalardan da işlemden çıkabilirsiniz. Birincisi bu. İkincisi, şimdi ben neden %50'nizi buraya yatırın diyorum, onu da anlatmak istiyorum. Şimdi değerli arkadaşlarım, 16.35'ten girdiniz diyelim. Oldu ki 16.35 desteğinin aşağısında bir kapanış yaptı. Sert bir şekilde kırdı ve bu sefer de karşımıza 12.35 destek noktası çıkmakta. Değerli arkadaşlarım, geriye kalan %50 kısmı da düşmesi halinde 12.35 bölgesinden eklemek isabetli bir karar olacaktır. Yani dolayısıyla 16.35'ten %50 kısmını riske ediyorsunuz. Giderse 23'lü rakamlara karınızı alıp çıkıyorsunuz. Fakat olmazsa 16'nın aşağısında kırdı, 12'lere geldi. Diğer %50'yi de buradan ekleyerek maliyetinizi 14-13 bölgelerine çekmiş oluyorsunuz ve dolayısıyla bu sefer de 16.35'in üzerine birazcık çıkması halinde işlemden çıkabilirsiniz veya 23'lü rakamları tekrardan bekleyebilirsiniz. Şimdi değerli arkadaşlarım, bu hisse için normalde stop noktaları belli ama stop noktalarına ben pek uyacağını düşünmüyorum. Çünkü neden mi diye soracak olursanız tavan ve taban yapan bir hisse. Taban yaptığı takdirde stop olmanız imkansız değerli arkadaşlarım. Yani çok zor bir şekilde o elinizdeki hisseyi çıkarabilirsiniz. Belki gün içerisinde tabandan hafiften kalkmaya başlasa o şekilde belki çıkarabilirsiniz ki ciddi bir şekilde bunun sonucunda zarar da edebilirsiniz, işlemden de çıkamayabilirsiniz. Dolayısıyla burada nakitinizi çok düzgün bir şekilde kullanmanız lazım. 12.35'in aşağılarında da kapanış olması halinde de artık nereden çıkabiliyorsanız çıkmanız gerekiyor. Yani hisse aslında birazcık riskli, risk alabilirim diyorsanız da bu hisseyi tercih edebilirsiniz. Ve baktığımızda zaten %45'e varan bir potansiyelde bulunmakta halihazırda. Kısa sürede bu potansiyel yakalanırsa oldukça güzel olduğunu söyleyebilirim.
Ha benim aklıma yatıyor mu? Açıkçası çok da yatmıyor yani, onu da yine ifade etmek istiyorum. Çok fazla riskli geldi gözüme ama risk sevenler için de bu videoyu çekmek ve bu hisseyi analiz etmek istedim. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Şöyle baktığımızda Cuma günü zaten %10 yaparak tabana oturmuş zaten. Onu da yine ifade etmek istiyorum. Ama fonların çokça tercih ettiği ve bizim milletin de çokça girip çıktığı bir hisse olduğunu da ifade edebilirim. Traderların da yine buraya damladığını ifade edebilirim. Yani çokça kısa süreli olarak işleme girilen bir hisse olduğunu belirtebilirim ama yatırım tavsiyesi değildir. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca değerli arkadaşlarım, katıla üye olarak da yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte günlük ve haftalık fırsat hisselerine erişim sağlayabilirsiniz. Videoda anlatmış olduğum hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi değildir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.